4 sezondur ekranları reyting rekorlarını kıran her bölümüyle sosyal medyayı sallayan Kızılcık Şerbeti dizisi setinde bugüne kadar çok ayrılıklar yaşandı. Pembe, Umut, Rüzgar, Mustafa, Doğa gibi karakterlerin diziden ayrılması ardından daha büyük ayrılık yaşandı. Dizi setinde bugüne kadar görülmemiş deprem etkisi yarattı. Dizinin Fatih karakterine hayat veren Doğukan Güngör şok bir kararla apar topar diziden çıkartıldı. Yani açıkça söylemek gerekiyorsa resmen kovuldu. Ünlü oyuncunun neden diziden kovulduğu herkesi şaşırttı. Hatta ki diziye yeni Fatih bile seçildi. Fatih karakterine hayat verecek olan yeni oyuncu Emre Dinler oldu. Peki arkadaşlar, sizler bu oyuncuyu Fatih karakterine yakıştırdınız mı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve Fatih diziden gittiğine üzüldük diye yazmayı unutmayın. Şimdi ise hemen geçelim Kızılcık Şerbeti yeni bölüm analizine. Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde Kıvılcım ve Ömer Bade'nin son yaptıklarından sonra daha da yaklaşacak. Kıvılcım Ömer'den kaçmaya çalışsa da Ömer'in hala Kıvılcım'a olan aşkı ikiliyi yeniden bir araya getirecek. Bade'nin de oyunları gün yüzüne çıkacak. Muhtemelen Bade'nin tuttuğu doktor onu satacak. Bunu araştıran kişi ise Başak olacak ve Başak Bade'nin gerçek yüzünü herkesin yanında ortaya çıkaracak. Yeni bölümde Emir ve Çimen'in de arası soğuyacak. Salkım Çimen'e karşı kurduğu planlar da başarılı olacak. Emir'le ilgili bazı gerçekler de ortaya çıkması ortalığı karıştıracak. Öte yandan Nursema ve Asil'in büyük resleşmeleri Elif'i oldukça üzecek. Asil'in Nursema'ya ulaşmak için Elif'i kullanması Elif'in bambaşka yüzünü ortaya çıkarmasına neden olacak.